Programa katılan eski yarışmacı Erkan Özerman'ın otelde yer ayırtacağım.
Anında hakkını aramayıp yıllar sonra konuşuyorsa ben ona derim ki yani bu ahlaksız teklifleri yapmış mıdır? Yapmıştır. Gider TRT'ye anlatırsın. Siz bu Erkan Özerman denen adama bu yetkiyi verdiniz.
34. Best Model erkek yarışmalarına masaj yapma karşılığı ödül vaat ettiği yönünde geçen programlarda da geçen haftadan beri işlenen bir konu. Ahlaksız teklifte bulunduğu iddia edilmişti Erkan Özerman'ın. İkinci sayfa programına katıldı eski yarışmacılar Erkan Özerman'ın tacizine uğradıklarını ve yaşananları anlatmaya devam ediyorlar hala ve hala gündemde. Programa katılan eski yarışmacı Erkan Özerman'ın sende doğulu fiziği var, üst tarafına bayıldım. Otelde yer ayırtacağım, aşağı tarafını görmek için sabırsızlanıyorum gibi aslında <laughs> böyle bir iddia var Ali abi. Başka bir yarışmacı da boxer'ını açmaya çalışmış, ne yapıyorsun dedim diyor. Bu da böyle bir itiraf var. Yani gün geçtikçe daha da çoğalıyor itiraflar. Erkan Özerman katıldığı programda iddiaları yalanladı. Yine ikinci sayfada. Yarışmada Best Smile ödülü alan Elmas Yıldız isimli yarışmacının iki iş adamının desteğini aldığını, bu iş adamlarının da Yıldız'ın iyi bir derece almadığı için çıldırdığını ve bu yüzden organize olarak bu iddiaları ve iftiraları ortaya attığını açıkladı. Böyle bir açıklama yaptı Erkan Özerman. Son olarak da ses sanatçısı yazar diyebiliyorum Onur Akay Özerman hakkında iddiada bulundu. Onur Akay ikinci sayfaya attığı mesajda kaldıkları otelden bir garson bana ulaştı. Garson bana bile böyle tekliflerde bulundu diyor. Erkan Özerman garsona masaj için odasına gelirsen Best Model'a onu sokacağını söylemiş. Yine mesaj okunuyor programda. Erkan Özerman geçmiş yıllarda Kıvanç Tatlıtuğ'un çıplak fotoğraflarının kasasında olduğu açıklamalarının hatırlatılması üzerine programda programın sunucularından Müge Dağıstanlı'ya geçmiş yıllarda neden o fotoğrafları istedin o zaman deyince stüdyoda sesler yükselmiş. Bayağı bir atışmalar oldu programda. Bu Kıvanç Tatlıtuğ'un şeyi gazetelerde ben Hürriyet'te gördüm ama geçmiş dönemdeki haber değil mi Ali abi o?
Evet, geçmiş dönemde.
Evet. Erkan Özerman'a tazminat davası haberi var.
Şimdi olay tıklanınca haber güncellendi.
O çıkıyor. Hürriyet'te gördüm bir de, evet.
Azra Akın'ın sevgilisi olduğu döneme ilişkin ama onun bu haberdeki detaylar önemli.
Eski dönem. Tabii tabii. Evet.
Yani Erkan Özerman'ın Best Model'de derece alıp da kavga etmediği
Bayağı bir açıklamalar var çünkü.
kimse kalmadı neredeyse. Yani Kenan İmirzalıoğlu'ndan tut da Kıvanç Tatlıtuğ'a, Çağatay Ulusoy'la mahkemelik oldu.
Evet.
Yine Burak Özçivit'le bir sitemkar açıklamaları oldu. Şimdi
Kıvanç da yıllar önce o beni köle gibi kullandı demiş. Onlar da yine mahkeme tazminat davaları var.
evet,
Evet.
şimdi orada Kıvanç Tatlıtuğ'un mahkeme dava açma gerekçesine baktığın zaman Erkan Özerman'ın yaptığı açıklamalarla kişilik haklarını nasıl aşağıladığını, küçük düşürdüğünü görüyorsun orada. Diyor ki, demiş daha doğrusu, havyarı zeytin ezmesi sanıyordu.
Evet. Zeytin ezmesi sanıyordu. Anne ve babası Kıvanç'a benim verdiğim değeri vermedi.
Evet.
Onu Paris'te üniversiteye yazdıracaktım ama lise diploması yoktu. Diplomayı şöhret olunca aldı. Sanatçıyı tanımadı gibi. Şuradan hemen ben.
Catherine Deneuve'ü tanımadı diyor, o kim deyince.
Evet, tanımadı diye. Evet.
Evet. Şimdi aynı Erkan Özerman
Kültürüne biraz bir atıfta bulunuyor.
eğitimsizliğine, kültürüne, aynı Erkan Özerman Burak Özçivit için de diyor ki bir fotoğrafçı stüdyosunda ofis boyluk yapıyordu.
Evet.
Bir arkadaşımın tavsiyesiyle çağırdım, yarışmaya aldım ve elemeler sırasında yurt dışına gittim. Döndüğümde elemeler için seçilen fotoğraflar arasında onunkini göremedim, çöpe atmışlar. Çöplüğe atılan fotoğraflar arasında Burak Özçivit'inkini bulup çıkarttım. Bakın şimdi nerelerde. Yetmiyor. Diyor ki beni asıl üzen şey şu diyor. Burak bu olayı anlatırken organizatör fotoğrafımı çöpten çıkararak elemelere girmemi sağladı. Buralara gelmemi sağlayan Erkan Özerman'a teşekkür ederim demek bu kadar zor mu? Yani Erkan Özerman'ın adını zikretmeden organizatör diyor. Şimdi <clears throat> yıllardır bu Best Model ve Best Model'dan çıkan yarışmacılarla ilgili söylentiler hep var. Ben de prensip olarak hep şunu söylerim. Hala da bu iddiamın arkasındayım. Kişi haksızlığa uğradığında, ahlaksız teklif aldığında, cinsel tacize uğradığında anında hakkını aramayıp yıllar sonra konuşuyorsa ben ona derim ki yani pardon, bugüne kadar aklın neredeydi? Sen zamanında hamle yapsaydın o kötü kişi senden sonra başkalarını da mağdur edemezdi. Ya yıllar sonra niye çıktığının arka planının bilmiyorum.
Yıllar sonra niye çıktı peki Ali abi bu? Yani açıklama, kızın açıklaması ve...
İyi araştırmak lazım.
Evet.
Ama sonuç itibariyle yıllarca suskun kalıp bugün ortaya çıkıyorsan bunun sebebini inandırıcı bir şekilde açıklaman lazım. Yani bu arkadaşlar zamanında çıkıp deselerdi ki Yani Kıvanç Tatlıtuğ'dan bahsediyorum. Kıvanç Tatlıtuğ, o Erkan Özerman onu kültürsüz, cahil, Catherine Deneuve'ü bile tanımayan o kim diye soran biri lanse etmeden önce seni Fransa'ya götürdüğünde köle gibi kullandığında gidip bir köle anlaşması yaptı. İnsan haklarına aykırı bu. Davacıyım deyip isyan etseydi ondan sonra Best Model'e katılanlara Erkan Özerman o sözleşmeyi dayatamazdı.
Sözleşme, evet.
Bu arkadaşlar diyor yani işte sen doğu kökenli birine benziyorsun, üstünü beğendim, altını da görmek istiyorum.
Altını da göreyim gibi, evet.
Ya da birinin boxer'ını çıkarmak istiyormuş. Zaten işte masaj konusunu ikinci sayfada da itiraf etti. Sana ne, ben istediğime masaj yaptırırım diye. Şimdi bu ahlaksız teklifleri alan kişiler zamanında reaksiyon gösterse bence insanlık adına, sadece kendilerine değil insanlık adına çok büyük hizmet etmiş olurlar.
Ben Armağan Çağlayan'ın programında Semiha Yankı'yı izledim. Geçen haftaydı Ali abi. Konu Eurovision'a geldi. Eurovision döneminde Erkan Özerman acayip öfkeliydi. Hala öfkeli bildiğim kadarıyla. Fransa'ya götürüp peynir sadece dedi 10 gün ya da 15 gün peynir ve reçelle geçirdim. Hiç dil bilmediğim için oradan da çıkamadım deyip itirafta bulunmuştu. Geçen haftalarda oldu. Sonrasında işte bu haberler geldi Erkan Özerman'la ilgili ama çok öfkeliydi.
İşte aynı, evet, aynı Semiha Yankı 40 sene önce
Hala da öfkesi devam ediyor. O bir program oraya geldiği için, yani konu oraya geldi.
terasta tecavüze
Ondan da bahsedildi, evet.
abi 40 sene önce olmuş ya.
Şimdi sohbet sırasında olaylar geliyor ya şimdi.
Ki ya sohbet sohbeti değil şimdi.
Sohbet sohbeti açıyor Ali abi.
Sohbet 40 yıl bir insan tecavüz et. Semiha Yankı'yı sen tanır mısın?
Tanırım.
Ben iyi tanırım.
Ben de programlarda.
Semiha Yankı'ya tecavüz edecek insanı Semiha Yankı o terastan atar.
Zaten tecavüz edemiyor da o girişimde bulunması, boğuşmaları üstünü.
Atar, atar. Yani böyle şey deli bir tarafı var. Yani şimdi bunu 40 yıl saklamak, o insanı teşhir etmemek. Bu bütün sanatçılarda, Hollywood yıldızları da dahil buna.
Ama o dönem haberlere yansıdı Ali abi benim bildiğim.
Ben hatırlamıyorum.
O yansıdı haberlere. Magazine yansıdı. Saldırıya uğradı diye terasında yıllar önce.
Abi Semiha Yankı o zaman tanınıyor muydu? Ben anlamadım.
Ya tanınıyordu Ali abi.
Allah Allah. Ben hatırlamıyorum.
Lütfen bakarsan şeyde vardı yani.
Tamam.
Sonra konular oraya, sohbet oraya gelince.
Yani şimdi arşive girersen dijitalde öyle bir şey çıkmaz da şey anlatmaya çalışıyorum.
Vardır.
40 yıl
Tabii yıllar öncesinden hatırlıyorum ben. Vardı öyle bir haber. Şeye uğradı, Terasında saldırıya uğradı diye var.
Ama bu Semiha Yankı olmadan önce ben öyle anladım. Neyse.
Yok yok var. Var da yine Aydın bakarsa bilmiyorum.
Şimdi tamam eyvallah Semiha Yankı bunu diyor da peki Semiha Yankı o yarışmadan Türkiye'ye geldi.
Bu toyluk zamanlarında diyor ilk şeydi işte o şey o zaman Erkan Özerman anlatıyor.
Ha. Türkiye'ye geldi. Onu Kapıkule'de kim karşıladı? Kimdi sevgilisi?
Ben bilmiyorum Ali abi o kadar.
Hafta sonunun kapağına göre sevgilisi Bülent Erkoç karşılamış onu.
Kim? Bülent Erkoç dediğin kim Ali abi?
Bülent Ersoy.
<laughs> O muydu?
O zaman erkekti.
Ya öyle o da yalan diyor, öyle bir şey de yok dedi.
Yani o dönemler hakikaten karanlık dönemler.
Karışık bir dönem yani.
Yani evet milleti kandırıyorlar.
Nişan mı olmuş bir şey yok.
Yalan. Semiha Yankı o sıralar popüler seninle bir dakikayla
Ya öyle bir haber çıktı da ondan da bahsetti galiba. Evet öyle bir nişan.
yani kapak oldu.
Evet evet.
Hafta sonunda kapak oldular.
Öyle bir haber çıkarmışlar.
Ve ben öyle bir asparagas yaptılar. Yani şimdi o asparagasların olduğu dönemde deseydi ki bu Erkan Özerman beni orada peynir ekmeğe mahkum etti.
Asparagas olmuş o evet.
TRT ondan sonra herhalde Erkan Özerman'a vermez o görevi.
O da diyor ki ben nereden peydahlandı bilmiyorum ben diyor.
Doğrudur. Hiç itirazım yok.
Orada gördüm dedi. Fransa'da evet.
İtirazım şuna. Fransa'da dilin yok. Fransızca bilmiyorsun.
Bilmiyor.
İngilizce bilmiyorsun.
Zor da kalmış.
Derdini anlatamadın.
Anlatamamış.
Türkiye'ye geldin. Seni oraya seçip gönderen kim? TRT. Gider TRT'yi anlatırsın. Siz bu Erkan Özerman denen adama bu yetkiyi verdiniz.
Ama o zaman en toy zamanı Ali abi. Yaşı kaç yaşındaydı Semiha Yankı o dönem?
Abi ülkeyi Eurovision gibi bir platformda temsil edecek kadar şarkıcı olmuş.
İlk zamanları yani. Kendini daha savunacak. Tamam da yani şimdiki gibi değil.
Şimdiki gibi tecrübe gayet tabii ki değildir ama 18-20 yaşında birini de çocuk muamelesi yapmaya Allah aşkına ya.
Yani. Dur bakalım Semiha Yankı soracağız. Hatta <laughs> telefonla bağlan.
Ha dese ki ben şunu şunu yaptım, TRT beni susturdu, onu da feryansın edersin.
Nedir bunun aç şeyi?
Bülent Erkoç da sahte sevgiliyi oynayacağına
Artık oradaki ekip nasıl yönlendirir bilmiyorum. Onu da soralım. Lütfen arayıp sorar mısın?
yani
Sen bu konuları sorarsın Ali abi genelde.
şimdi şöyle bir şey var. Rahmetli Erdal İnönü dedi ki hepimizin diline pelesenk olan bir şey. Gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi pis bir huyu var.
Pis bir huyu var.
Ben de diyorum ki o pis huyunu terk etsin de gerçekler zamanında günü gününe sıcağı sıcağına ortaya çıksın.
Çıksın. Ne güzel olur. Evet.
Şimdi bu yetmiyor. Şimdi Erkan Özerman evet organizasyon olarak, organizatör olarak Şov dünyasına çok şey kazandırmış biri. Ama onun yarışmalarına katılanlar da en azından bizim duyduğumuzun yarısını duymuş olması lazım.
O zaman da ne oluyor?
Yani bilerek ve isteyerek oraya giriyorsun, sonra diyorsun ki ayaklarıma çamur battı.
Birinciler hakkında şaibeler ortaya çıkıyor tabii.
Pantolonum çamur oldu. Ya sana senden önce böyle bir dedikodular vardı zaten. Erkan Özerman'ın cinsel eğiliminin, tercihinin ne olduğunu yani dünyada Türkler, yani Türklerin Türkiye'de şov dünyasında çoğu insan biliyordur.
Duymuşsundur ya da evet.
Bu da onu gizlemiyor zaten. Ha bunun yarısı şaka, yarısı ciddi. Ben ne dedim? İzmir Fuarı'nda Güngör Bayrak'ın menajeriydi. Güngör Bayrak <clears throat> iç çamaşırı giyecek mi giymeyecek mi buranın özel çıkarmam sahneye dedi.
O kıyafet nasıl bir kıyafetti değil mi?
Olay kırmızı bir kıyafet olay oldu.
Kırmızı, evet.
Yani prensese ulaşmak için çirkin kurbağayı öpmek zorundasın gibi bir şey vardı. Dalga geçiyordu. Güngör Bayrak'la röportaj yapmak isteyen odama gelecek önce diye. Biz de asansörde bekliyorduk. Kim iniyor lan Erkan Özerman
<laughs> Kim gidecek, cesaretli kim diye.
odasından. Sonuçta ben o dönemde Güngör Bayrak'la röportaj yapmadım. Güngör Bayrak'la röportaj yapan arkadaşlarımız çıksın desin ki ben Erkan Özerman'a <laughs> öptüm ya da öptürmedim.
Şaibeli oluyor o zaman da. Onları da günahını atamayız.
Ama orada bile biliyoruz ki bu anlattığım 80'li yıllar ya. Orada bile biliyoruz Erkan Özerman'ın böyle bir huyu olduğunu. Erkan Özerman'ın bir de şey tarafı var. Acayip patavatsızdır.
Hmm.
Hafızası da güçlüdür. Eski bir gazetecidir. Ağzına eski magazincilerden biridir. Ağzına geleni söyler. Şimdi hani derler ya senin diline düşeceğime çukura kuyuya düşsem daha iyi.
Kuyuya düşeyim.
Şimdi Erkan Özerman'la
Bayağı da bir atışmışlar Müge ile. Yani o program ben seyretmedim.
evet.
Sen seyretmişsindir de.
Sonra Müge'nin o şeyle Instagram paylaşımları mı?
Sonra ne oldu?
Öyle bir şeyleri bulmuşlar insanlar. Yani Kıvanç Tatlıtuğ'un çıplak fotoğrafı. Yani bir gazeteci şeyden Kıvanç Tatlıtuğ'un çıplak fotoğraflarını bir prodüktörün, organizatörün kasasındaysa istemesi bir ahlaksız teklif midir?
İstemiyor.
Niye kasasında durur?
Yok. Niye yakasada? Yok.
Niye?
Onun için sormuştur zaten. Yani isteyebilir.
İsteyebilirsin. İstemek ayıp değil. Ha bunu yayınlar mısın? Yayınlarsan işte şantaj fotoğrafları dersin. Bu hayırsa istemedim diyor. Ortalığı birbirine kattılar.
Evet evet.
Ya şimdi
Olay içinde olay oldu birazcık bu.
evet Müge ile Gülşen'in programında Yani ikisi birden konuşup kakafoni yapıp Erkan Özerman'ı çok fazla konuşturmamak dışında bir hataları yok.
Evet.
Yani bir gazetecilik kusuru yok orada.
Programcılık yapıyorlar onlar da, evet.
Ama ben prensip olarak baştan beri söylüyorum. Biri ortaya bir iddia atacaksa önce o iddia sahibinin iddialarını alıp karşı tarafa da sormadan yayınlamam. Ama ne olur canlı yayında öyle bir beklentin yoktu. Birden konu oraya gelir. Yani vardır ya bizde telefonumuz, hatlarımız açık.
Spontan gelişti gibi.
Her an bizi arayabilir.
Arayabilirsiniz.
Sanırsın ki bütün Türkiye onu izliyor. Değil. Yani burada önemli olan iftira olmaması, hakaret olmaması. Gerçekse mesele yok.
Efendim Özcan Deniz'e geçelim. Erkan Özerman olayı sanıyorum ki biraz daha devam edecek, gündemde kalmaya devam edecek gibi görünüyor.
Yani iş şöyle bir ahlaksız noktaya gidiyor. Şimdi Onur <clears throat> Akay, geçen dedim ya cenaze levazımatçısı, felaket tellala.
Ha, evet.
Ya Onur Akay senin işin mi bu?
Mesela yani galiba programda verdi mesajı, gönderdi galiba.
Bir garson ona mesaj atmış. Bir dakika. Ya tamam da bir garson ona mesaj atmış.
Evet.
Böyle böyle bana mesaj yap, seni şeye best modele sokayım.
Yarışmaya sokayım.
Sonra o zaman best modele soktuktan sonra benimle yat, seni birinci mi yapayım diyecek ona. Yani herkes herkese iftira atabilir. Bunu gerçekmiş gibi, %100 doğrulanmış gibi lanse etmek bana bir garson ulaştı. Garson telefonunu nereden buluyor ya? Yani herkes gazetecilik yapmayacak, yapamamalı. Bu bir ham bilgidir. İstihbarat bile değil. İstihbarat olması için bir yere daha bunu çek etmen lazım. Ya bu şuna benzemiyor.
Evet.
Hamiyet Yücesöz işte Ali Eyüboğlu işte kaldığı şeyde vefat etti.
Yani ortaya bir laf atmayla olmuyor bu. Evet.
İlk sen buldun, duydun haberi vermeye benzemiyor. Öteki insanların kişilik haklarına saldırı oluyor.
Evet.
Yani bakıyorum ben Türkiye'de şöyle bir ahlak gelişti. Ateş yanıyor. Fırsat bu fırsattır. Ben de birkaç kirli çamaşırımı atayım, orası harlansın. Ya kirli çamaşırları niye zamanında teşhir etmedin, yıkamadın?
Evet.
Gözümün bebeği.
Bir de yıllar sonra ortaya çıkıp yani bunun niye başladığı, nereden kaynaklandığı bilmiyorum ama kaç yıl geçmiş aradan.
Yani Erkan Özerman'ı savunuyorum diye anlaşılmasın.
Tabii.
Erkan Özerman'ın bu anlamda savunulacak bir şeysi yok. Yani bu ahlaksız teklifleri yapmış mıdır? Yapmıştır.
Evet.
Yani sen havyarı zeytin ezmesi sanıyordu diye Kıvanç Tatlıtuğ gibi Türkiye'nin sevgisini kazanmış birinin olabilir. Catherine Deneuve'i de tanımayabilir.
O davadan sonra bir açıklama değil mi?
Hayır.
Daha yıllar önce olan şey diyorsun.
Abi evet, ne olursa olsun.
Evet. Evet.
Kıvanç Tatlıtuğ, Kıvanç Tatlıtuğ'du bu açıklamayı yaptığı zaman. Anlatabildim mi?
Evet, evet.
Yani bizde şöyle bir şey var. Onu ben şöhret ettim. Ya tamam da best model bunlar katılmasa best model diye bir şey mi olur? Bunlar katılıyor. Şov dünyası, iş dünyası ya da şey onlara fırsat tanıyor. Orası bir vitrin. Vitrini kirletme ya.
Karşılıklı bir alışveriş var orada.
Evet.
Evet. Yani bu ara hep böyle ödül törenleri, yarışmalar nedendir bilmiyorum Ali abi hep gündemde.
Yazın ödül törenine katıldı.
Yani bakıyorsun da. Evet.
Orada da Edis'e söylemediğini bırakmadı Erkan Özerman. Sahnede bir sanatçı varken sırtını dönüp gidemezsin sen. Ya tanımıyor seni adam belki. Bir de şöyle bir kültür gelişti. Bunu eleştirelim. Ödül almaya gidiyorlar bir yere. Ödülünü alıp gidiyor. Kendinden sonra ödül alacak kimseyi beklemiyor, alkışlamıyorlar.
Ödül törenlerinde bu çok yapılıyor değil mi? O bir de hani bir an önce ödül alıp gitmek gibi de bir tavır var.
Evet.
Önce ben alayım gideyim gibi.
Geçenlerde burada konuştuk.
Evet.
Ben ne dedim? Dedim ki bu suçlanan MUD ödülleri miydi? Neydi? MUD ödülleri, evet.
Mut. Evet evet.
Bunlar adamlar parayı ödemedi.
Ortada yoklar.
Gelin alın ödülleri derlerse hiç şaşırmam diye. Ne oldu? Azra Akın'ı derneğinin güvenliğine götürüp kurye teslim etmiş.
Parayı mı?
Arzu
Ödülleri mi?
Mona'nın yaptığı heykelleri, hani 100 bin liraya satıldı denilen heykelleri.
Ha, evet evet ha.
Daha başka para mara yok ortada tabii.
E o zaman satılmamış mıydı onlar? Nasıl oluyor bu?
Ya açık artırmada satıldı.
Satıldı.
Alan vermedi parayı.
Alan vermedi parayı.
O geceye katılan bir doktorla konuştum. Daha doğrusu bunlar 17.500 liraya ödül satıyorlar. Diyor ki
Ama bu ödül törenlerinde bilinen bir şey.
ama dinle bak şimdi.
Evet.
17.500 liraya istediğiniz ödülün tarzını siz karar verin. Neydi?
E var öyle Ali abi.
En iyi bakan doktor ödülü. Tamam, 17.500 liraya yatır. Gel en iyi bakan doktor ödülünü kimden almak istiyorsun? Ali Eyüboğlu'ndan 25.000 lira.
<laughs> Ya verene göre de mi değişiyor?
Tabii.
Ben onu bilmiyorum ama ödül törenlerinde parayla ödül verildiği herkes biliyor bunu.
Şimdi Türkiye güzelimiz, Avrupa güzelimiz Azra neydi?
Akın.
Azra Akın da böyle bir organizasyonun parçası oluyor.
Evet.
Sahnede sunuculuk yapıyor.
Dernek de aynı şekilde.
Derneğin adını kullandırıyor. Şimdi yandı küllüm keten elma. Geçmiş olsun.
Heykel geri döndü.
Evet.
Teslim edildi yani.
Üç heykel geri döndü. Zaten resim bilmem ne müzesinden hiç çıkmamış.
Resim vardı bir de. Nurgül Yeşilçay'ın.
O bir yerde bir galeride sergileniyormuş. <coughs> Oradan hiç çıkmamış o resim.
Yani alınan verilen bir şey yok.
Yani sahtekarlık diz boyu değil buraya kadar.
Diz boyu. Buraya kadar.